Bugün itibariyle iki barajımızın ortalama doluluk oranı %1'in altında 0,70'tir. Bursa kent merkezinin ortalama günlük su tüketimi 480 bin metreküp bölü gündür. Hiç yağmur yağmazsa 3 günlük su rezervi mevcuttur. Su kesintilerinden dolayı şu anda 423.128 metreküp şehrimize su verilmiştir. Bunun 132 bin metreküpü Doğancı Barajı'ndan, 89 bin metreküpü Çınarcık Barajı'ndan, 32 bin metreküpü Pınar kaynaklarından, 169 bin metreküpü de yeraltı kuyularından temin edilmektedir. Şimdi en kötü durumu düşündüğümüz zaman, yani sıfırın altına düştük, cazibeyle su alma yapısına su gelmiyor. Bu durumda elimizde 125 bin metreküp Doğancı Barajı'ndan Dobruca Arıtma Tesisine sallı pompaj, 90 bin metreküp Çınarcık ham su ilave bypass hattı, 165 bin metreküp yeraltı derin su kuyularıyla 30 bin metreküp pınar kaynakları elimizde mevcut. Yani 410 bin metreküp garanti suyumuz var. Şehrin su ihtiyacı 480 bin metreküp. Bizim 70 bin metreküp suyun planlı kesinti yoluyla sağlanması hedeflenmektedir. Yani en kötü senaryoda elimizde 410 bin metreküp her zaman su vardır. Planlı su kesintileri 1 Ekim itibariyle başlamış olup 3 grup halinde yapılmaktadır. Kesinti süresi 12 saatte sınırlandırılmıştır. Günlük 70 bin metreküp su tasarrufu yapılması hedeflenmekte olup yağmurların yağması akabinde barajlarımızda yeterli miktarda su rezervi oluştuğu takdirde kesintiler sona erdirilecektir. Kesintilerden Uludağ Üniversitesi, Şehir Hastanesi ve Devlet Hastanesi etkilenmemektedir. Ayrıca gündüz kesinti yapmamamız okulların eğitime devam etmesini sağlamaktadır. Aksi halde gündüz kesinti yapıldığı halde okulları valilikçe tatil edilmektedir.